Oğlumuz tabii ki Nedim yüzünden gitti Agah. Bir gün önce burası benim evimi yapıştırıyor suratımıza. Bir gün sonra da oğlumuz bavullarını toplayıp gidiyor. Yani buna tesadüf diyemeyiz herhalde.
Üzgünüm baba ama o konuda ben de kırgınım Nedim'e. Ezdi geçti hepimizi. Yakışmadı. Duydun kuzen. Kalbimi kırdın. Yakışmadı.
Gönlünü alacağım. Söz veriyorum. Gönlünü alacağım. Tamam. Melih.
Buyurun Nedim Bey.
Sen Cenk'in ikinci adresini biliyor musun?
Şu çakma karı kocanın odasını bir karıştıralım bakalım.
Canım sen hayırdır? Ha? Canım dediysen raconu öyle diye.
Ablama bakıyordum ben ya. Ablamı arıyordum. Yok mu?
Yok, yok onu yemezler. Tekrardan soruyorum. Hayırdır?
Ya pardon. Hı? Pardon. Hayırdır falan ne oluyor Damla? Ben de artık bu evde yaşıyorum. Sen bunun farkında mısın?
Maalesef. Hayatımıza geri hortladığından beri varlığını fark etmemek imkansız. Kokuyor böyle efil efil.
Ne diyorsun ya? Ha? Ne kokuyor?
Ucuzluk kokuyor. Böyle buram buram çiğlik, banallik, paçozluk kokuyor. Şu mis gibi odayı da kokutmayalım ama değil mi Kezbaniçem? O yüzden seni şöyle alalım. Alalım alalım böyle dışarı dışarı alalım.
Bana bak.
Ben sana bakıyorum da bakmasaydım ama keşke. Yani ikinizin abla kardeş olduğunu düşünmek. Allah nasıl insanlar ya bunlar?
Siz benim yokluğumda gelin görümce bayağı kaynaşmışsınız ha.
Ay yok gelin değil ya. Ay sana ne ya? Ben sana hesap mı vereceğim? Kaynaşırım kaynaşmam. Sen yavaştan kendi cephene kaynaş bakalım. Abimin mıntıkasından uzuyorsun. Bir daha da böyle sinsi sinsi odalara sızmıyorsun.
Bana bak. Damla Su. Senin karşında odanı temizleyen müştemilat kızı yok. Nedim Karaçay'ın karısı var. O yüzden sen istersen şu konuştuklarına bir dikkat et.
İstemem.
Sen kork benden. Sen artık kork benden. Ben de senin bir açığını bulurum. Hallem eder, kallem eder bulurum.
Ay bu kız böyle ciddi ciddi Civan'ın ablası yani. Ay bu Civan böyle sütçüden falan olmasa ya da ne bileyim cami avlusundan falan. Ay yok. Kardeş be bunlar. Ha, bildiğin fakir ama gururlu Civan'ın ablası yani. Ay bana ne ki ya? Küsüz biz bir kere.